Biliyor musun? Bilemezsin ki. Patrona ben eskisi kadar kızamıyorum artık.
Neden?
Dayak attırmasaydı bize seni hiç tanıyamayacaktık.
Ama ben başka şartlar altında karşılaşmak isterdim.
Başka şartlar altında farkımızda bile olmazdın.
Galiba haklısın. Ama başka bir dünya tanıdım aranızda, hiç bilmediğim... İyi insanlarla dolu bir dünya.
Masum bir kadını kaçırıp hapseden insanlarla dolu bir dünya.
Hatırlatma ne olursun.
Öyle değişti ki her şey seninle.
Ben de öyle alıştım ki sizlere. Halbuki başta ne kadar nefret ediyordum hepinizden.
Haklıydın. Oh ne iyi yaptınız diyecek halin yoktu ya.
Şimdi öyle diyorum biliyor musun?
Nasıl, Kamil Usta sökecek mi alfabeyi?
Bilmem. Dün bir, bugün iki. Ama çok hevesli.
Bilsen herkes ne kadar seviyor seni.
Herkes mi?
Herkes.
Ben de seviyorum. Hepinizi.
Ah! Ah! Emel Sayın! Tüh, Allah cezalarını versin. Emel Sayın'ı kaçırmışlar, bir de iş gördürüyorlar.
Kimsiniz siz?
Seni kaçıranların en ufağının annesiyim.
Kimse kaçırmadı beni.
Kaçırmadılar da kendi ayağınla mı geldin Emel Hanım?
Ne Emel'i? Hangi Emel?
Sen Emel Sayın değil misin?
Hayır.
Hadi hadi, kimi kandırıyorsun sen?
Ben Emel Sayın olsam, kaçırılmış olsam niye saklayayım?
O da doğru ya. Peki kimsin sen? Nereden çıktın?
Ben, ben şeyim ben...
Kız, yoksa sen gelin mi geldin bu eve?
Şu hale bak, kapı ardına kadar açık.
Yüz defa da söyledik birader, başımıza bir iş gelecek.
Hadi gel kuralım şu sofrayı, neredeyse gelirler.
Benim de böyle mavi bir elbisem vardı, hırsızlar çaldı. Aman dikkatli ol kızım bu evde.
Ne kırdınız gene ya?
Ne oldu Kamil Usta? Sizi gidi sizi. Eve gelin getirsiniz de bana haber vermezsiniz ha. Benden kaçar mı?
Ne gelini?
Ne gelini var mı? Senin gelinin.
Teyzem beni başta Emel Sayın zannetti ama sonunda anladı.
Neyi anladı?
Gelininiz olduğumu.
Ha, ha, ha.
Ah, gelene bak.
Hani evde tuvalet giyilmezdi?
Bilmem, bu gece süsleneyim istedim.
Pek de yakışmış. Gelin gibi olmuşsun.
Gelininiz değil miyim zaten? <laughs> Hadi oturun da yiyelim yemeğimizi.
Koyun bakalım Emel kızımızın içkisini.
Ne güzel hazırlamışsınız her şeyi.
Güzel olan sensin.
İyi olan da sensin.
Bizi ele vermedin bugün.
Teşekkür ederiz.
Şerefine Emel.
Şerefe.
Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim. Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilirim. Beni bekliyorsan uyumamışsan, sevinçten kapında ölebilirim. Lay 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 lay. Beni bekliyorsan uyumamışsan, sevinçten kapında donabilirim.
Kapıda ne yaparsın, ne yaparsın?
Donabilirim.
Oğlum donabilirim değil, ölebilirim.
Belki ben donarak ölüyorum. Değil mi Emel Hanım? <laughs>
Niye donuyorsun oğlum?
Gece soğuk olmaz mı?
Şarkıda donulur mu be?
Ben şarkıda donmuyorum ki, kapıda donuyorum. <laughs>
Hadi be sen de, rezil ettin güzelim şarkıyı. <laughs> Emel kızım, bir şarkı söyleyelim dedik, yüzümüze gözümüze bulaştırdık. Kusura bakma.
Kapat gözlerini, kimse görmesin. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Gözlerin kimseye ümit vermesin. Yalnız benim için bak yeşil yeşil.
Seni öyle sevdim ölürcesine. Tanrı'nın yazdığı şiircesine. İçinden geçeni bilircesine. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Yalnız benim için bak yeşil yeşil.
Kapat gözlerini, kimse görmesin. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Gözlerin
Şu Allah'ın işine bak. Koskoca Emel Sayın gelsin bizden birine aşık olsun.
Ee, gönül bu oğlum, bala da konar, boka da.
Ama bu boka konmadı. Yakışıklıya aşık oldu.
Belki de bize öyle gelmiştir.
Deli misin be? Bir boynuna sarılmadığı kaldı oğlanın.
Rahatsız etmiyorum ya.
Yo, buyur gel.
Gel. Geçsene şöyle.
Ee, size bir şey sormak istiyorum.
Sor bakalım.
Bir kız arkadaşım var.
Ee?
Birini çok seviyor.
Ne güzel.
Ama fakir birini.
Olsun.
Olur mu?
Olur. Niye olmasın?
Yoksa kız zengin mi?
Zengin.
O zaman pek iyi olmaz.
Ne çıkar kız zenginse? Seviyorlar ya birbirlerini. Beraber olamazlar mı?
Zor.
Çok seviyorsa kız?
Zor Emel, gene zor.
Fakir genç gider yaşar mı kızın parasıyla?
Kız gider gencin yanında yaşar.
Ben senin o arkadaşının yerinde olsam bu sevdadan vazgeçerim.
Davul bile dengi dengine Emel. Şapla şeker bir arada olur mu hiç?
Demek ayrılıyoruz artık.
Niyeymiş o?
Evlendikten sonra bizimle oturacak değilsin ya.
Ama arada sırada uğrar hatırımızı sorarsın değil mi?
Ne diyorsunuz be? Sizleri bırakıp nereye giderim ben?
Gitmez misin?
Tabii ya, gider mi hiç?
Ee, o zaman evi iyice derleyip toplamak lazım.
Arabayı da boyatırız, gelin arabası gibi.
<laughs> He.
Deli misiniz siz? Neler saçmalıyorsunuz? Ne gelmesi, ne gitmesi, ne evlenmesi?
Aa, yoksa evlenmeyecek misiniz?
Ama kız sana aşık.
Galiba.
E sen sevmiyor musun?
Hem de nasıl?
İyi işte, bitti.
Evet, bitti. Hem de başlamadan.
Evet. Hayrola, ne var?
Gözün aydın.
Ne oldu?
Senin patron bugün hastaneden çıktı. Paramızı aldık.
Öyleyse sizin gözünüz aydın.
Sağ ol. Artık serbestsin. Hazırlan da gidelim istersen.
Nereye?
Seni evine götüreceğiz.
Gecenin bu saatinde gidilir mi? Yarın götürürsünüz.
Necmi! Nereye?
Çıkıyorum baba. Evde olmak istemiyorum bugün.
Doğru. Haklısın oğlum.
Akşama görüşürüz.
Güle güle.
Baba Yaşar.
Ne var?
Gel bak sana ne göstereceğim.
Ne?
Üf, gel de bak. Ya.
<laughs> Ne kadar çok kirli çamaşırınız varmış.
Tam gideceğin gün çamaşır yıkamanın sırası mı?
Bugün gitmiyorum ki.
Gitmiyor musun?
Niye şaşırdınız? Günlerdir siz zorla beni alıkoyuyordunuz, bugün de kendi arzumla kalıyorum.
Ah.
Günaydın Mıstık.
E, günaydın Emel abla, kolay gelsin.
Yeni mi uyandınız tembeller? Neredeyse öğlen olacak.
Ya. <laughs>
Kamil Usta hazır ol. Çamaşır bitince dersimiz var.
Tabii tabii. Gitmiyor.
Evet.
Hoş geldin.
Sen gitmedin mi?
Bütün gün çamaşır yıkadı. Yarın gidecek.
Kim dedi yarın gideceğim diye?
Ne?
Gitmeyecek misin?
Yarın da mı gitmeyeceksin?
Nasıl giderim? Çamaşırlar toplanacak, ütülenecek. Ortalığı da bir iyice silip süpürmek istiyorum. <laughs> Çok işim var daha.
Ütüydü, çamaşırdı, bir sürü bahane uydurdu.
Gitmeyecek bu yahu.
Gitmek istemiyor.
Ne yapacağız?
Gitmek istemiyorsa zorlamayalım. Kalsın ne olur.
Olmaz. Parayı da aldık. Mutlaka gitmesi lazım.
Ya.
Başımız derde girer.
E, gitmiyor.
Ee, gitmiyorsa götürürüz.
Nasıl?
Getirdiğimiz gibi.
Bayıltacak mıyız gene?
Hı hı. Başka çaremiz yok.
Evine mi götüreceğiz?
Evine olmaz, yakalanırız.
Sokağa mı bırakacağız?
Evet.
Yazık kıza baba Yaşar. Donar sokağın ortasında.
Kalkar evine gider, niye donsun?
Oğlum bayıltacağız ya.
Ha.